Sayın seyirciler, Kaplumbağa Ligi'nde Edremit Belediyesi Basketbol takımıyla Kurtdereli Spor Salonu'nda karşılaşan Gazi Osmanpaşaspor Basketbol Takımı 74-49 yenildi. Centilmence bir mücadele verilen maçtan sonra Gazi Osmanpaşa Mahallesi Muhtarı Şinasi Çağlı ve Kulüp Başkanı Galip Ertekin, KRT Haber'den Hakan Küçükakman'a duygu ve düşüncelerini şöyle dile getirdi.
Hakan Bey, Gazi Osmanpaşa Spor Amatör Kulüp olarak bu sene ilk defa 30 yaş üzeri basket müsabakasına katılmış bulunuyoruz. Burada bir iki bir şey belirtmem gerekiyor. Şimdi spor sade futbolla değil, basket, voleybol, tenis bunların hepsi olması gerekir ama biz Gazi Osmanpaşa Spor olarak her türlü spor dallarına açık olduğumuzu bu basket takımımıza katılmakta bunu gösterdik diye düşünüyoruz. Yani final maçına kaldık. Şampiyon oluruz, ikinci oluruz. Çok da önemli değil ama taraftarımız da, futbolcularımız da iyi oynuyor. Şu bir gerçek, final maçlarının havası değişiyor. Biz şampiyon oluruz diye kesin düşünüyorduk ama şu an maçın akışında farklı bir yenilgiden arkadan takip ediyoruz. Maçın sonucu iyi olacağını düşünüyorum. Burada bize çok büyük destek olan ileride inşaat sahibi Galip Bey'i teşekkür etmek istiyorum. Bizlere her konuda yardımcı olmuştur. Ve Pepsi'den Sadık Otogaz'ın da bizim basketçilerimize destek vermişlerdir. Bunlara da teşekkür ediyorum. İş adamlarımızı gerçekten bu basket maçlarına destek olmayı, diğer spor branşları olmayı yine arzu ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben de başkanımızı kutluyorum. 2 yıl, bir yıl önce futbol takımı şampiyon oldu. Bu yıl genç futbol takımı şampiyon oldu. Şu anda basket takımı final maçı oynuyor. Dolayısıyla Gazi Osmanpaşa Spor Kulübü'nü ve muhtarımızı, bütün yöneticileri, takımdaki oyuncuları tebrik ediyorum, kutluyorum.